Merhaba. Hem Anadolu Lisesi hem Yazılım Anadolu Lisesi olarak okulumuz bir taraftan öğrencilerimizi üniversitede istedikleri bölümleri seçmek üzere hazırlarken diğer taraftan çağımızın gerekli olan yazılım alanında da donanım kazandırmaktadır.
EYAL olarak ölçme değerlendirmeyi ve geri bildirimi çok önemsiyoruz. Her hafta yapay zeka desteğiyle hazırladığımız mini izleme sınavlarıyla öğrencilerimizin kazanım eksikliklerini anında belirliyor, eş zamanlı olarak analiz ve grafikleri velilerimizle de paylaşıyoruz.
Öğrencilerimizde belirlediğimiz kazanım eksikliklerini kişiye özgü tamamlayıcı programlarla geliştirirken 360 derece öğrenci koçluğuyla öğrencilerimizin akademik ve kişisel gelişimlerini destekleyerek en üst seviyeye taşımayı amaçlıyoruz.
Bahsettiğimiz tüm disiplinlerle oluşturduğumuz programlarımızın yanında gençlerimizin sanatsal ve yaratıcı yönlerini açığa çıkarıp geliştirmek üzere dijital tasarım, robotik kodlama ve 3 boyutlu yazıcı eğitimlerimizle bütüncül bir yaklaşıma inanıyoruz.
Bizler buranın 8-5 mesaisiyle çalışan bir okul olmaktan çok 7/24 hayatın her alanına, tüm yaşam becerilerine, tüm sosyal etkinliklere dokunan bir akademi olmasını istiyoruz. Aramıza bekleriz.